2 ile bölünebilme ile başlıyorum. 2 ile bölünebilme. Bir sayının 2 ile tam bölünebilmesi için ne gerekiyor? Son basamağına bakacağım. Son basamak ne olmalı? Son basamak 0, 2, 4, 6, 8 gibi çift sayılar olması gerekiyor. Çift sayılar olması gerekiyor. Örnek verelim. Örneğin 56 son basamak ne? Çift sayı. Dolayısıyla bu bölünür ama 43 son basamak nedir? Tek sayı. Bu sayı bölünmez. Bu birincisiydi. İkincisine geçiyorum. 3 ile bölünme. 3 ile bölünme. 3 ile bölünmede arayacağımız kural nedir? Rakamları toplamı 3'ün katı olması gerekir. 3'ün katı. Nasıl yani? Örneğin 432 sayısını ele alalım. 432 sayısının 3'e bölünüp bölünemeyeceğini kontrol ederken ne diyoruz? 4 artı 3 artı 2 ne oldu? 4 3 daha 7, 7 2 daha 9. 9 3'e tam bölünebildiği için 432 sayısı da 3'ün tam katı olmuş olacak. Peki bu kural nereden geliyor? Bunu biraz inceleyelim. Şimdi herhangi bir sayı düşünelim. A, B, C sayısı düşünelim. Bu sayının neden 3'e bölünüp bölünemediğini bulmak için biz rakamlarını topluyoruz. Hani neden böyle bir şey yapıyoruz? Bundan bahsedelim biraz. Şimdi ABC sayısını, 3 basamaklı ABC sayısını 100A artı 10B artı C şeklinde yazabilirim, değil mi? Şimdi 100A sayısını da 99A artı A, 10B sayısında 9B artı B, C'yi de olduğu gibi yazacağım zaten. Şimdi gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi 99A zaten 3'e tam bölünebilen bir sayıdır. 9B de zaten 3'e tam bölünebilen bir sayıdır. Dolayısıyla sizin bunlara bakmanıza gerek yok. Niye bakmanız gerekiyor? A, B ve C'ye bakmanız gerekiyor. A artı B artı C. Bunlara baktığınızda eğer A artı B artı C sayısı 3'ün katıysa benim için ABC sayısı da 3'ün katı olmuş olacak. Bunu daha çok basamak ekleyerek de yapabilirsiniz. Örneğin buraya bir x eklediğinizi varsayın. Yani 4 basamaklı bir sayı olduğu zaman buradaki 100A, 10B ve C'ye ek olarak ne olmuş olacak? Bir de 1000x'iniz olmuş olacak değil mi? 1000x'iniz. 1000x'i de şöyle yazarsınız yine 999x artı x olarak yazarsınız. 999x zaten 3'ün katı. Yine elinizde ne kalıyor? Bir x kalıyor. O x'i de şuraya koyduğunuz zaman yine rakamları toplamına bakmanız gerekiyor diyoruz. 4 ile bölünmeye bakalım. 4 ile bölünme. 4 ile bölünmede arkadaşlar biz neye bakıyoruz? Son iki basamak. Son iki basamak eğer 4'ün katıysa bu sayı da 4'ün katıdır. Örneğin 4352 sayısını ele alalım. 4352 sayısında ne yapmamız gerekiyor? Son iki basamağa bakıyorum. Son iki basamak gördüğünüz gibi 52 4'ün katı. Dolayısıyla benim için 4352 sayısı da 4'e tam bölünebiliyor. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz? Niye son iki basamağa bakıyoruz? Şöyle düşünelim. A, B, C, D sayısını düşünelim. Böyle bir 4 basamaklı sayı olsun. Bu sayıyı şöyle yazabilirim değil mi? A, B, C, D 1000A artı 100B artı 10C artı D şeklinde yazabilirim. Şimdi gördüğünüz gibi 1000A ifadesi 4'e zaten tam bölünüyor. Çünkü 1000'i 4'e bölerseniz ne olmuş olacak? 250 olmuş olacak. 100B ifadesini düşünelim. 100B'yi de 4'e bölerseniz 25B olacaktır. Burası da tam bölünür. Peki bizim için bu ifadenin 4'e bölünüp bölünmediğini belirleyecek olan kısım neresidir? Burasıdır. 10C artı D kısmıdır. C ve D'nin değerlerine göre 10C artı D ifadesi farklı değerler alacaktır. Ve buradan hareketle bu ifadenin 4'e bölünüp bölünmediğini burası belirleyecektir. Buradan dolayı biz son iki basamağa bakmış oluyoruz. Zaten siz örneğin bu 4 basamaklı bir sayıydı. 5 basamaklı bir sayıya geçseniz bu kez ne olmuş olacak işte? Örneğin şurada bir x ifadesi yazarsam 10.000x'i de eklemem gerekecek değil mi? 10.000x'i de eklemeliyim. 10.000x de zaten 4'e bölünebilen bir sayı. Neden? Çünkü bu da 2500x yapar. Yani ne kadar sıfır eklerseniz ekleyin, yani ne kadar yeni basamak eklerseniz ekleyin sola doğru, sizin için 4'e tam bölünebilen bir sayı oluşmuş olacak. Şimdi 5 ile bölünebilmeye geçelim. 5 ile bölünebilme.
5 ile bölünebilmede bakacağım şey nedir? Son basamak. Son basamağın ne olmasını isteyeceğim? Son basamağın 0 veya 0 veya diyelim 5 olmasını bekleyeceğim. Son basamak 0 veya 5 olmalıdır. İşte 12 sayısını düşünelim. 12'nin son basamağı 2, bu bölünmez ama 25 demeyelim. 25 diyelim ya da 25 son basamak 5 olduğu için 5 ile bölünebilmiştir. Bölünebilecektir diyoruz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Onu da açıklayayım. Örneğin A, B, C, D ifadesini yine ele alalım. Bunu parçalamak istersek 1000A artı 100B artı 10C artı D ifadesi ortaya çıkacaktır. Bu ifadeyi düşündüğümüz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000A ifadesi zaten 5'in tam katı ya da 100B ifadesi bu da 5'in katı. 10C ifadesi bu da 5'in katı ama D'yi bilmiyoruz. Eğer D 5'in katıysa bu ifade 5 ile bölünebilir, değilse bölünemez diyoruz. D'nin de bu durumda 0 veya 5 olması gerekiyor. Şimdi 6 ile bölünebilmeye geçelim. 6 ile bölünebilme. 6 ile bölünebilmede biz iki tane şarta bakacağız. Birinci şartımız 2 ile tam bölünmeli diyeceğiz. İkinci şartımızda ise arkadaşlar 3 ile tam bölünebilmesini bekleyeceğiz. 3 ile tam bölünebilmeli diyeceğiz. Şuraya da denden işareti koymuş olalım. Örneğin 48 sayısını düşünelim. 48 sayısının öncelikle son basamağına bakıyorum. Son basamağı nedir? 8. 8 2 ile tam bölünebilen bir sayı olmuş oluyor değil mi? Çift sayı çünkü. Birinci basamağa geçti. İkinci basamağa geçiyorum. 3 ile tam bölünebilmesi için ne olması gerekiyordu? Rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için bu ifade de 3'e tam bölünebilmiş oluyor. Hem 2'ye hem de 3'e tam bölünebilmiş olduğu için aynı zamanda 6 ile de bölünebilmiş oluyor diyoruz. Arkadaşlar 7 ile bölünebilme müfredatın içerisinde değil. Zaten 7 ile bölmek 7'nin bölünebilme kuralını uygulamaktan daha kolay olduğu için buna bakmamıza gerek yok. Onun için biz direkt 8 ile bölünebilme diyeceğiz. 8 ile bölünme.
8 ile bölünme kuralı nedir arkadaşlar? Son 3 basamak ne olması gerekiyor? 8'in katı. Örneğin 4708 diyelim. Bu ifade 8'in katı mıdır? Buna bakabilmek için şuraya bakacağız. 4708'e, yani 708'e bakacağız. 708 8'e tam bölünüyor mu? Onu inceleyelim. Şurada bir bölmeye çalışalım. 8 kere 8 64 eder. Burada 6, 68, 8 oldu değil mi? 8 kere 8 64. Gördüğünüz gibi tam bölünemiyor. Buradan da diyoruz ki bu ifadenin yani sonuç basamağın 8 ile bölümünden kalan 4 olduğu için 4708'in de 8 ile bölümünden kalan 4'tür diyoruz. Peki neden böyle bir şey uyguluyoruz? Yani 8 ile bölünme kuralı olarak neden sonuç basamağın 8'in katı olmasını bekliyoruz? Şöyle düşünelim. Diyelim ki A, B, C, D sayısı olsun. Bu sayı 8'e bölünemiyor mu? Bölünebiliyor mu? Bölünemiyor mu? Biz ne yapıyorduk? İşte sonuç basamağı inceliyorduk. Neden? Bunu ayıralım. 1000A 100B artı 10C artı D olarak ayırdım. Şimdi şu kısmı incelersek 1000A kısmı zaten 8'in katıdır. Yani 1000'i 8'e bölerseniz ne olur? Bölmeniz durumunda 125 A'yı elde edeceksiniz. Dolayısıyla 1000A zaten 8'in katıdır. Benim için belirsiz olan nokta aslında şurası. Yani 100B artı 10C artı D 8'in katı mı değil mi? Bunu biliyor olmam gerekiyor. Bunun için bu bölgeyi inceliyorum. Yani sonuç basamağı inceleyeceğim. Siz buraya isterseniz yeni bir sayı koyduğunuzda, yani 5 basamaklı bir sayı elde ettiğinizde şöyle bir şey yazmanız gerekecek değil mi? 10.000 x. 10.000 x'i de zaten 8'e bölmek isterseniz, bunu 8'e bölmek isterseniz ne elde edeceksiniz? 1250 x'i elde edeceksiniz. Yani ne kadar sola doğru basamak eklerseniz ekleyin, sonuçta elde edeceğiniz sayı 8'in tam bir katı olmuş olacaktır. Şimdi de 9 ile bölünmeye geçeceğiz. 9 ile bölünme diyelim. Bölünme.
9 ile bölünmede de biz ne yapacağız? Rakamları toplamı 9'un katı etmesi gerektiğini düşünüyoruz. 9'un katı. Yani buna bakacağız. Katı olmalı. Neden 9'un katı olması gerekiyor? Onu önce bir örnek yapalım. Ondan sonra inceleyelim. 432 sayısını düşünelim. 432 sayısı 9'a bölünüyor mu, bölünemiyor mu? Bunu incelemek için 4 artı 3 artı 2 diyeceğiz. 4 3 daha 7, 7 2 daha 9. Bu ifade 9'un katı olduğu için 432 ifadesi 9'a tam bölünebilmiş olacak. Bunun yani 9 ile bölünme şartının ispatına geçelim. Neden böyle oluyor? A, B, C, D diyelim yine her zamanki gibi. Bunu ayırırsak 1000 A artı 100, yüzümüz biraz değişik oldu ama olsun. 100B artı 10C artı D şeklinde yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar 1000A'yı şöyle yazabilir miyim? 999A artı A. 100B'yi 99B artı B olarak yazacağım. 10C'yi de 9C artı C artı D şeklinde yazacağım. Şimdi burada incelemeye başlayalım isterseniz. 999A zaten 9'un katıdır. Yani buna bakmanıza gerek yok. 99B zaten 9'un katı. 9C de 9'un katı. Bunlarda bir sıkıntı yok. Peki nereden sorun kaynaklanıyor olabilir? Eğer varsa A artı B artı C artı D'den bir sonuç elde edeceğiz. Buna göre biz bir ifadenin 9'a bölünüp bölünemediğini bulmuş olacağız. Şimdi 10 ile bölünme diyelim. 10 ile bölünme. 10 ile bölünmede de kuralımız ne olması gerekiyor? Son basamak 0 olması gerekiyor. Bu zaten en bilindik bölme kuralı. Örneğin 440 diyelim. Bu bölünüyor mu? Bölünüyor. Ama 572 dersek bu bölünmemiş olacak. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz? Yine ispatı aslında artık anlayabilirsiniz. Çok daha kolay görünebiliyor şu anda. Yani biz A, B, C, D gibi bir sayı yazmak istersek gördüğünüz gibi A'yı nasıl yazabiliriz? 1000A diye yazabiliriz. B'yi nasıl yazabiliriz? 100B diye yazabiliriz. C'yi nasıl yazabiliriz? 10C şeklinde yazabiliriz. D'yi nasıl yazarız? D şeklinde yazarız. Zaten şu bölgeyi düşünün. Bu bölge zaten toplu olarak onun tam bir katıdır. Dolayısıyla burası zaten ona tam bölünür. Bizim için odak noktası olacak yer D'nin onun katı olup olmadığıdır. D'ye bakmamız gerekiyor ve incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Gelecek ders görüşmek üzere.